Bugün köydeyiz. Uzun süren yağmurlar sonrası güneş açtı. Güneşten sonra da mantar toplamaya geldik çayırlarımıza. Şu an toplayacağımız mantarlarda bunlar kültür mantarı. Pazarlarda satılan mantarlar. Topladıktan sonra biz şöyle kökünü alıyoruz. Etrafa atıyoruz ki tekrardan mantar çıksın. Mantarın içi de şu şekilde. İçi beyaz olan mantarları yemiyoruz ve yedirmiyoruz. Zehirlenebiliriz. Aman dikkat. Şimdi şurada gördüğümüz bu siyah olan aynı mantarın vakti geçmiş olanı. Şuna bakalım bir de. Bu da vakti geçmek üzere olan. Biz sobanın üstüne koyup tuzlayarak yemeyi tercih ediyoruz. Bunlar sotelik olabilir. Sobanın üstünde yiyilmez. Suyunu salmaz fazla. Şurada bir tane daha var. Bu çok güzel, taptaze, süper. Dediğim gibi tekrar şurasını alıyoruz. Etrafa atıyoruz. Şu az önce bahsettiğimiz vakti geçmiş olanları da elimizle ayağımızla dağıtabiliriz ve daha çok mantar çıkmasını sağlayabiliriz. Yağmur yağdığı zaman bunları dağıtır ve daha çok köklenir. Şimdi tekrar arıyoruz etrafta var mı? Yeni çıktığı için gizlenmiş oluyor genelde mantarlar. Şurada bir tane gözüküyor mesela.
Ha, biri yeni biri. Oo.
Şunun vakti geçmek üzere. Yok, geçmemiş bu.
Yok, güzel.
Bunlardan yemek yapabiliriz. Çok güzel soğanla yemek yapılıyor. Onu da çekebiliriz, atabiliriz videosunu. Bu da tam sobanın üstüne koymalık. Şöyle şurasını koparıyoruz. İçine bir miktar tuz ilave ediyoruz ve dışı böyle biraz siyahlaşana kadar anlaşılıyor zaten. Suyunu da salıyor güzelce.
O zaman sobada da pişirelim,
Onu da videosunu çekiyor.
onu da videosunu çekerim.
Taptaze, güzel. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz bunu. Kimseye sebep olmuyoruz. Kendi hür iradenizle
Bu yeni.
araştırmak lazım ama öncelikle. Her mantar yiyilmez. Burada da var. Bunları da aynı şekilde dağıtabiliriz. Bizden sonra gelenler veya biz yine gelirsek toplarız. Daha fazla bol bol. Orada beyazlık gözüküyor.
Hangi alanlarda çıkıyor bu mantar daha çok?
Bu mantar çayırlarda çıkıyor. Ormanlarda çıkmaz. Ormanda çıkıyorsa
Ama ne gübreli olan yerlerde değil mi?
gübreli, doğal gübre.
Evet, doğal hayvan gübresinin olduğu bölümlerde daha çok çıkıyor. Belli bir nem, belli bir sıcaklık olduğunda tamam. Oo, burası mantar tarlası.
Burayı galiba bizim gibi dağıtmış birileri. Onlar çıkmış ama bunların çoğusunun vakti geçmiş.
Evet, 2-3 günlük bunlar.
Şu sanıyorum ki taze, bu taze, evet.
Çok güzel.
Bu da aynı şekilde yenebilir.
Hı. Bunlar çoğusu, şunlar taze bak.
Bu daha açılmamış yani. Biz ona daha vakit vermedik. Çift halinde böyle. Aynı kökten iki tane çıkmış. Kontrol edelim böyle. Pembe. Bunun da içi pembe.
Şunu da alabiliriz.
Bu da aynı şekilde. İçi pembe bunun. Gönül rahatlığıyla yiyebiliriz bunu.
Onun sapları da yeniyor da biz
Sapları da yeniyor ama dağıtalım biz. Daha fazla olsun.
geldiğimizde bir daha buluruz.
Hah, burada bir tane daha var. Şu arkamda da gördüm bir tane. O iyice son vakitleri.
Oo, şunlara bak.
Onlar taze, daha bugün çıkmışlar sanırım. Eğer nasıl yapıldığını, yemeğinin ve nasıl yiyilebileceğini merak ediyorsanız, öğrenmek istiyorsanız takipte kalın. Biz size onunla paylaşmaya çalışırız. Şu iyi yiyebilir.
Şu daha taze, şu. O değil.
O değil.
Zaten
Hiç belli olmuyor hangisinin olup olmadığı.
çoğusu belli oluyor da işte genelde. Evet.
Yağmurun yağdığını da şu su birikintilerinden anlayabilirsiniz. Ne kadar miktarda yağdığını.
Evet, şunu da al. Bu arada manzarayı da çekelim. Ne kadar güzel bir manzara olduğunu herkes görsün. Burası Ladin ormanları arasında bir bölge. Etrafımız hep orman. Alabildiğine ağaç, fındık, ahlat ağacı, sarol dediğimiz yaban erikleri var. Kuşburnu ve onun etrafı da ladin ormanları.
Bu arada bir şey daha göstereceğim ben. Şu otu göstereceğim. Şu otu. Bu da bizde daha önceleri bir amca rahatsızdı, mide hastalığına kullanmıştı bunu. Doktor tavsiyesiyle iyileşmişti. Dar yapraklı sinir otu. Mide hastalıklarına iyi olduğu söyleniyor. Araştırabilirsiniz. Kurutup bal ile, süt ile, yiyeceklerle karıştırıp yiyebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Şu yolun devamında sağa döndüğümüz zaman soğuk bir su var. Ona da gidelim. Suyumuzu da içelim. Ondan sonra tekrar mantar toplamaya devam edelim. Su. Su oradan. Su çok güzel. Doğa çok güzel. Ama güzel olmayan tek şey var, insanlarımız. Geliyor burada yiyorlar, içiyorlar. Pikniklerini yapıyorlar ama burayı pisletip gidiyorlar. İnsan oluyorlar ama insanlığı başaramıyorlar. Yani insanoğlunun tek başaramadığı şey insan olmak. Hayvanlar bile ne oluyor? Çevresini temizliyor. Ama biz insanoğlu olarak çevremize saygılı olmayı beceremiyoruz. Şu doğanın güzelliğine yazık değil mi? Neye kirletiyorsun? Şu çöpü, poşeti buraya niye atıyorsun? Yazıktır, günahtır.
Şimdi bu mantarın da dış görünüşü ona biraz benziyor ama içini çevirdiğimiz zaman içi beyaz. Bu mantar yenilmiyor. Geçen senelerde bizim yan köylerden birisi bu mantarın içi beyaz olanını yediği için vefat etmişti. Buna dikkat ediyoruz. Bunları yemiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün şimdi mantardayız. Şöyle bir araziye geldik. Burasını domuz eşmiş. Ne aradıysa burada bak.
Define aramıştım.
Ne aradığını bilmiyorum. Patates tarlalarını eşer gibi böyle sanki tarlayı kazı vermiş. Arazide bu. Evet, biraz daha ilerledik. Buralarda da bir domuz kazmış, buraları eşmiş.
Aman boş verin daha o kadar ya, doldu işte.
Buralara bayağı bir yer. Bayağı bir buralara kaç saat çalışmışlar, kaç tane hayvan varmış ki. Arazide hiçbir yerde yok. Burada demek ki onların aradıkları bir hayvan mı, böcek mi, yiyecek mi? Neyse, burayı böyle kazmışlar. Yine de patates tarlalarından uzak dursunlar da burayı kazabilirler. Bu mantarlar da kültür mantarının bir diğeri. Bunlar içleri beyazımsı, böyle tam da beyaz değil. Bunlar zehirli bir mantar. Biz öyle biliyoruz daha doğrusu. Bugüne kadar da hiç yemedik. Bu zehirli mantarlar normal arazide çıkıyor. Yenen mantarlar gübreli, organik maddenin bol olduğu arazilerde, çayırlarda çıkıyor. Evet, akşam oldu. Bugünkü mantar maceramız da sona eriyor. Bayağı mantar topladık. Mantarcı! Gel mantarlara bakalım ne kadar mantar toplamışız. Bunlar zehirli mantar. Yeniyor mu? Ha tamam, gel şu mantarlara bakalım ne kadar mantar toplamışız. Biz bir şunları bir gösterelim. Bugünkü maceramız sona ersin. Maşallah. Bakın bakın. Ne kadar mantar topladık arkadaşlar. Akşama yemeğini yapıp afiyetle yiyeceğiz. Bu arada yemeğini de çekeceğiz, haberiniz olsun. Devam edin.